Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Ege ile beraber kaybeden simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Ege, bu oyun nasıl bir şey biliyor musun? Bu adamın başına sürekli bir şeyler geliyor. Çatıdan düşüyor, yere düşüyor, araba çarpıyor. Biraz sakar bir adam galiba. Sürekli başına aynı senin gibi, evet.
Aynı benim gibi.
Ege'ye çok benziyor arkadaşlar. Ege de çok sakar. Günde üç kere falan düşüyor. Alıştık artık. Evet, başlıyoruz şimdi. Hazır mısın?
Hı hı.
Bakalım başımıza neler gelecek.
Bilmiyorum.
Evet, adam bu galiba Ege. Bu arkadaşla oynayacağız galiba biz.
Hı hı.
Bak.
Hı.
Şu an düştü bile. Oyun böyle başlıyor. Hadi bakalım. Bu arada daha önce oynamadık. Şu an ilk defa oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yok. Evet. Arkadaşımız bu Ege. Böyle kel, boynu da bükük böyle zaten gariban, bak nasıl kambur olmuş artık böyle yere bakmaktan. Burada leş gibi çöpleri var. Ne yapalım, bunları atalım mı?
Bak baba yoldan geç.
Öf. Kıyafet mi bunlar? Niye yakınlaşmıyor?
Galiba evet.
Kokuşmuş kıyafetleri pislikten. Ne yapacağız şimdi acaba? Ne yapmamız gerekiyor anlamadım ki. Bir dakika.
Dışarı çık.
To do list. Oh my god. Ha, G, G harfiyle mi topladım? Ha, bunları topladık. Ne yapacağız ki bunları?
Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi. Baba sakın dışarı çıkma ya.
Neden?
Dışarıda keçi gördüm camdan.
<clears throat> Babacım köpeği beslemeyi unutmuşuz. Köpeği beslememiz lazım. Kahvaltı yap diyor. Çöpleri temizle falan filan. Bunu topladık şimdi biz çöp tenekesine falan mı atmamız gerekiyor?
Ama dışarı çıkmaman gerekiyor ya. Keçi var.
Neden?
Şimdi saldı ya. Keçi.
Ne diyor bu ya? Ha, çamaşır makinesine atmamız gerekiyormuş oğlum kıyafetleri. Nerede çamaşır makinesi?
Ben dedim.
Bir dakika. Ha, burada G harfiyle atıyor galiba.
Burada burada.
Ha, F harfiyleymiş. Tamam, attık. Tamam, onu yıkadık. Başka ne yapalım Ege?
Bilmiyorum.
Şu havuzu tamir etmemiz falan mı gerekiyor acaba?
Bilmiyorum. Çekici. Çekiçle tam etmeye çalışma.
Babacım şey diyor. Bu delikleri kapatmak için bir şeye ihtiyacım var diyor. Neyle kapatabiliriz o delikleri? Neyse bu kalsın şimdilik. Ha, köpeğe yemek vermemiştik. Lan oğlum ısırdı bu beni. Lan bırak. Ne yaptım ben şu anda?
Bilmiyorum.
Elimdeki ne benim?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ha, bununla şeyi, havuzu bununla tamir edeceğiz galiba babacım. Evet tamam. Ee, sadece bir tane delik mi kapattık onunla yani? Bir üst kata çıkalım mı?
Baba.
Efendim?
O benden daha sakar. Ay daha sakarsız.
Daha sakarsız.
Ben daha...
Bu ne lan?
Evet.
Paperwork. Bu stres oluşuyor. Aa, burada da çöpler var. Daha bir sürü çöp dediğim kıyafet bu arada.
Baba.
Yıkanacak kıyafet. Efendim babacığım.
Hatırlıyor musun? Kuşlu bahçede ben abimin yanından koşarken damacanaya çarpmıştım.
Heh.
Ayağı sonra her yerim kan içindeydi.
Evet babacığım. Sen de sakarsın biraz işte. Senin de başına sürekli bir şeyler geliyor.
Evet.
Bizim çamaşır makinesi neredeydi? Bunu da atalım çamaşır makinesine.
Burada.
Ya bu bana kahvaltı yap demiş. Kahvaltıyı nerede yapacağız? Al. Dolabı mı açmamız gerekiyor? Heh. Dur. Yumurta mı yiyelim?
Olur.
Tamam, yumurta yiyelim ya.
Her gün benim yediğim şey.
Ha, yiyeyim bunu ben. Nasıl yiyeceğim? Tavada mı pişireceğiz?
Baba.
Aa, ne yaptın oğlum?
Baba.
Hı.
Adam her gün yediğim şeyi yiyor bak.
Yumurtayı düşürdü, kırdı galiba Ege. Bak bak.
Evet.
Burayı düşürmüş, kırmış. Buzdolabından bir daha yumurta alalım hadi.
Kalmadı diyecek.
Tamam, bir daha yumurta alalım. Bak düzgün kır oğlum bu sefer. Sağa sola kırma.
Lan yine dışarı kırdı ya. Ne kadar dengesiz bir adam bu. Bak masanın tezgahın üstüne kırdı yumurtayı. Bir daha. Yumurta yemek istiyorum ya. Kahvaltı yapacağız yani. Ege cips yemekten bana hiç yardımcı olmuyorsun. Adam sürekli yumurtayı kırıyor tezgahın üstüne falan. Bu arada bak şurada stres yazıyor ya. Şu an stres çok artmış.
Hı.
Oyun diyor ki o stresi sıfırda tutmaya çalış diyor. Sanırım o stresi artınca bu adama bir şeyler oluyor.
Hmm.
Neyse dolabı yine açalım.
Bu sefer en alttakini al.
En alttaki. Neymiş bu? Hayatın hakkında düşün. Oğlum stres arttı. Aa. Oğlum öl- bayıldı mı bu?
Ben de bunu istiyordum. Ben de bunu istiyordum.
Öldü. Ha, stres dolunca ölüyor o zaman adam.
Ben de bunu istiyordum.
Adam kahroldu kendi kendine.
Ben bunu istiyordum.
Ne oldu şimdi, baştan mı başlayacağız babacığım?
Hı hı.
Evet. Tüh. Tamam, baştan başlıyoruz hadi. Şunu hemen bir yukarıya çama... Yukarıda mıydı çamaşır makinesi? Yok, aşağıdaydı ya. Şunu bir atalım. Al baba.
Üsteler, üstteki, üstteki, hı hı.
Al baba sen yıka onları. Yukarıda da vardı bir tane değil mi?
Yukarıda.
Oğlum üzgün resimmiş o. Stres arttı bak yine. Resme baktık ağladı, böyle bir şey olabilir mi? Tamam bırak lan. Tamam bırak artık, ağlama dostum. Heh, adamın psikolojisi bozuk ya. Resme bakıp ağlıyor ya. Neredeydi bizim kirli kıyafetler? Burada, tamam. Bunu da alalım. Babacım
Abi sen de nasıl kıyafet temizliyorsun ya?
topluyor topluyor. Çantaya doldurdu hepsini. Burada şimdi makineye atıp yıkayacağız onları. Tamam.
Baba şunun ne yaptığına bak, şöyle yapıyor.
Evet öyle topluyor babacım. Şununla da şey yapıyorduk. Şununla da havuzdan bir tane delik kapatıyorduk.
Bu sefer bunu kapat.
Kapatsana lan. Dur bakayım. Tamam, şu deliği kapattı bak. Oradakini kapattı. Bir tane delik kapattık havuzdan. Şimdi bunlara tıklanmıyor. Olmuyor. Televizyonu açayım mı?
Aç.
Lan. Oğlum televizyon patladı. Bu adam gerçekten sakar. Televizyonu açmaya çalışırken televizyon patladı babacığım.
Benden daha sakarmış.
Aa, antidepresan varmış. İçmeseydik keşke, stresimiz daha artmamıştı. Bırak onu ya. Tüh, onu keşke içmeseydik. Geğirdi bir de, pislik ya bu adam.
Pislik. Baba.
Şimdi babacığım geldik yine en sıkıntılı yere. Burada alabileceğimiz bir şey yok mu? Aa, aa. Tamam. Önce şunu alalım. Bunu ne yapıyor? Tezgah koymuyor mu? Bıraktım ya. Tamam, yumurta aldık. Arkadaş kıramıyor ki bu yumurtayı. Ben ne yapayım? Al, hep tezgahın üstüne kırıyor. Ben bunu nasıl kahvaltı yaptıracağım oğlum?
Ne? Ha. Başkalardan yumurta iste.
Olmuyor. Geç. Bir daha yumurta alıyorum.
Başkaları sana yumurta yaptı. Benim bedava.
Bakayım kırabilecek mi? Yok babacığım, hep dışarıya kırıyor bu adam ya. Bu adam beceremiyor o işi.
Baba başkalarından yumurta iste.
Efendim babacığım.
Belki onlar sana yapar.
Lan! Yerdeki şeye çarptım, ölüyordum ya. Posta kutumuzu kontrol edelim mi?
Olur.
Açsana dostum.
Açılmıyor. Herhalde gücü yetmiyor.
Açılmıyor bu, evet. Neyse şöyle bir garaja doğru gidelim. Tabii bize köpek saldırmazsa köpeğe de vereceğim, mama vereceğim de mama nerede bilmiyorum ki. Oğlum.
Garajın kapısı düştü üstümüze Ege. Öldüm mü ben şu an? Yine bitti mi oyun? Allah'ım. Bitti şu anda Ege. Garaj kapısı üstümüze devrildi. Bu nasıl bir oyun ya?
Bu oyun benden daha sakar.
Ya bir dakika. Köpek saldırma bak, tamam mı?
Bu oyun, bu oyun benden daha sakar olduğunu biliyorum.
Şuradan bir uzaya bakalım şöyle.
Baba, bu oyunun benden daha sakar olduğunu biliyorum.
Efendim oğlum. Bak saldırma bak. Saldırma. Vereceğim sana mama vereceğim.
Baba,
Allah geliyor. Efendim oğlum.
bu oyunun benden daha sakar olduğunu biliyorum.
Lan saldırma. Lan saldırma, yürü git. Olmuyor. Ben buradan nasıl içeriye gireceğim? Ay. Evet yine başlıyoruz Ege. Her seferinde baştan. Keşke kaldığı yerden falan devam etse bari ya. Şu kahveyi niye alamıyoruz? Bu sefer de nereye gideceğim biliyor musun? Çatıda bir yer vardı. Üst katı fazla aramadık. Bir de üst katı kurcalayalım ya. Burada bu odada bir şey var mı? Yok. Burada hiçbir şey yok. Bu ne babacım? Bu ne oğlum?
Bir bir şey yap.
Ne bu? Ne yapmam gerekiyor şu an anlamadım ki.
Hepsini doldurmaya çalışıyor.
Öyle mi olacak?
Anlamadım hiçbir şey.
Ya hepsi yarıya kadar do- dolu olmalı diyor. Aa, yapamadım babacım.
Tekrardan dene.
Öldü, stres doldu, öldü. Ben anlayasıya kadar adam öldü.
Tamam, tekrardan dene.
Öldü şu an, öldü.
Dur, şey olsun. Tekrardan dene. O yetmiyor.
Yukarıya çıkıyorum. Top to the list. Bir dakika, onu yapmayalım şimdi Ege, o çok zor. Ya bunları zaten yapmıştık, neyse. Yapıp yapıp baştan başlıyoruz ya. Buradan bir yukarıya çıkayım mı?
Baba bir üst kata da.
Oğlum çık dedin, al. Merdiven yıkıldı.
Ben de benden çıkma.
Merdiven yap diyor buraya. Daha sağlam bir merdiven yap diyor. Nasıl?
Nasıl olacak beyefendi o?
Antidepresan, tuvalet, banyo.
Nasıl olacak beyefendi o?
Aa, buraları temizleyeceğim galiba ben. Al temizle.
Yan tutuyor.
Nereyi temizleyeceğim Ege ben bununla?
Bilmiyorum. Bunları temizle. Çok güzel değil.
Ya biz bu oyunu yapamayız galiba Ege. Şu garajdaki garaja girmek istiyorum da bir türlü garaja giremiyorum ki ben.
Bilmiyorum. Garajın arka tarafından giymeye çalış.
Ha burada da şey var.
Baba.
Bak bak, havuzu kapatmak için burada da şey buldum.
Baba.
Tıpa. Efendim oğlum.
Garajın arka tarafına giymeye çalış.
Etrafından mı dolaşalım?
Yani arka tarafından ben giymeye çalış.
Tamam. Aa, burada bir tane kadın var. Teyze merhaba. Aa, adammış lan bu. Pardon. Merhaba dostum.
Abi.
Selam. O dur, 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 konuşuyorlar beraber. İnşallah.
Bak kesin.
Lan. Ağlıyor. Tamam tamam, bırak bırak. Stres doldu yine. Ne yaptım da bu kadar stres doldu şimdi? Ege bu nasıl oyun oğlum? Bu nasıl oyun? Bir de gitti komşuyla kavga etti ya. Bu nasıl bir adam ya? Bu nasıl bir adam ben anlamadım. Buradan çıkmayalım. Diğer kapıdan çıkalım. Dur. Bak şuna değme.
Buna değme.
Komşu orada bekliyor. Onun yanına gitmeyelim. Tamam mı? Başka nereye gidelim oğlum?
Baba şunun etrafından dolaş. Şeyden gitmeye çalış.
Bak bizim arabamız da var. Arabaya binebiliyoruz mu?
Bilmiyor. Çöpleri falan toplayabiliyoruz mu acaba?
Mm-mm.
Yok.
Baba yoldan geç, belki araba çarpar.
Efendim oğlum. Ha burada bir şey var. Ne diyor? Bir yerde elektrik paneli varmış. Oradan kapıyı halletmemiz lazımmış babacığım. Yoksa kapı üstümüze düşüyor. Tamam bunu alacağız.
Aa şurada. Eğik Böyle.
Yok. Bir dakika. Bunu nereye koyacağız babacığım?
Bilmiyor.
Ya şimdi köpek saldıracak. Çekil lan. Oğlum bırak. Lan oğlum bırak. Oğlum.
Of.
Stres dolacak bak şimdi yine. Tam buraya mı koyacağız?
Abi buraya mı koyacağız? Abi nereye koyacağız? Yoo.
Şey yukarıda bizim merdivenimiz yıkılmıştı ya. Acaba oraya bir yere mi koyuyoruz? Öyle bir şey mi yapıyoruz Ege?
Dene bir, dene bir oyu.
Nerede elektrik paneli var? Başka? Çıkıyorum yukarıya.
Dene bir.
Tamam tamam. Ya şimdi çıkacağım yine kırılacak bak bu. İnşallah ölmem. Tamam kırıldı. Ölme lan. Ölme sakın lan.
Ölmedi, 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 ölmedi.
Ölmedi değil mi? Kalksana dostum. Şey gitti. Merdiven gitti. Hey Allah'ım ya.
Yayım kaldı baba.
Ay çok az kalmış stres. O dolarsa ölüyor Ege. Merdiven neredeydi?
Sakın hiç.
Bunun arkasındaydı değil mi?
Hı hı.
Köpek saldırırsa ölürüz bu arada. Şuradan geçeyim.
Evet.
Şuradan geçeyim dur.
Şu an bir şey olacak, hemen ölüyoruz.
Evet. Adamın yürüyüşüne bak ya.
Baba.
Adam...
Baba.
Oğlum merdiven nerede? Merdiven gitmiş.
Köpek gelme. Köpek abi. Köpek abi. Gelme.
Köpek gelme, gerçekten gelme. Babacım merdiven nereye gitti? Şimdi orada düşünce merdiven yok oldu ya. Öf, biz bu oyunu bitiremeyiz ha.
Evet.
Nerede merdiven?
Baba, bu arada sana doğru söylüyorum.
Efendim?
Bu adam benden bin kat daha sakat.
Evet. Ve merdivenimiz yok oldu. Ya bu nasıl oyun be? Aa bir dakika, burada antidepresanlar vardı ya. İçince stres düşüyor mu acaba? İçsin bakalım bir. Evet bak.
Evet.
Antidepresanları içersek şeyimiz düşüyor. Burada da var bir tane. Bunu da içelim. İçsene dostum. Az önce içti diye içmiyor galiba Ege. Çöpü toplayalım. Çöp diyorum hep her seferinde ya. Çöp değil kıyafetlerimiz ya. Taktım kafaya ben de çöp diye.
Çünkü çöp.
Ya çöp gibi olmuş zaten kıyafetleri ama çöp değil yani. Şunu da toplayalım. Alsana. Bu sefer yapacağım Ege. Bu sefer geçeceğim. Hazır mısın babacığım?
Hı hı. Hazır.
Sence geçebilir miyim?
Geçemezsin.
Bence de. Bak havuzun bir deliğini kapatmıştık. Alsana. Bir tane de şununla kapatalım. Gel buraya. Bak bunu kapatıyoruz.
Kapatmamışız.
Tamam, her öldüğümüzde sıfırlanıyor.
Unutmuşuz.
Ben ne yapayım? Biri de şurada bak. Bunu da alacağız. Al bunu.
Gözüm biraz daha iyi. Havuzu kapatmak için.
Tamam bir dakika bak. Şu, şunu da kapatacağız şöyle. Bu da tamam.
Havuzun içinde de kapatmamız gerekiyor.
Şu komşuya bulaşmayalım. Tamam mı? Babacığım karşıya geçeyim mi?
Yoldan geçmeye çalış.
Bak. Görünürde araba yok inşallah. Lan oğlum gelmiyor diye baktım ya.
Bu adam cidden saf.
Aa ölmedim. Ölmedim. Kalk.
Kalksana. Ölmüşüm ya.
Sayıda bu değil mi?
Şimdi en baştan mı başladı yine? Bu ne ya? Kaç kere oynayacağım ben bunu böyle?
<laughs> bin beş yüz dokuz yüz doksan dokuz milyar.
Bu oyunu bitirmek imkansız galiba Ege.
Bence de doğru.
O zaman ben karşıya da geçemiyorum. Öyle mi? Şimdi tekrar geçmeye çalışsam yine bana kamyon çarpacak. Öyle mi olacak?
Aha.
Nice. Bak denemek istediğim bir şey kaldı. Onu da deneyeceğim, tamam mı? Şu üst kattaki... Oğlum. Tövbe yarabbim ya. Şu üst kattaki merdiveni kırayım, tamam mı?
Hı.
Sonra garajın arkasındaki bir seyyar merdiven var ya.
He.
Onu alıp buraya getireceğim. Acaba şu yukarısı öyle mi açılıyor? Ona bir bakacağım ya. Onu merak ediyorum çünkü. Kalk artık, tamam, düştün, anladık, eyvallah. Allah, stres full olmuş. Dur dur dur, antidepresan iç. Afiyet olsun.
Erol'cum daima.
<laughs> Helal olsun. Tamam, yarıya kadar indirdik stresi. Şimdi, şimdi o e, garajın arkasında merdiven vardı ya.
He.
Onu alıp çatıya götürmeye çalışacağım bakalım. İnşallah yolda başıma bir şey gelmezse şöyle köpekten uzak yerden geçelim.
Tamam.
Bu arada şuradan bakayım burada neler var. Antidepresan var. Tamir takımı falan var. Buraya da girmek istiyorum ama giremiyorum ki işte. Girebilsem. Bu arada bitirmesi çok zor bir oyun galiba bu. Şunu alalım biz.
Şimdi oraya götür.
Şimdi bunu şey, buradan gitmeyeyim dur ya, köpek saldırıyor orada.
Sanki oradan saldıracak.
Evdeki en üst kata götürelim değil mi babacığım?
Evet. Belki evdeki en üst yapmamız gerekiyordu onu.
Ya belki de bu merdiven orası için değildir ama benim aklıma orası geldi. Bilmiyorum işte, deneyeceğim yani.
Benim de o aklıma o geldi.
Başka nereye koyacağım bu merdiveni ben? Neredeydi orası? Yok, burası için değilmiş ya. Olmuyor.
O kadar uğraştık bunda ya.
Allah Allah. Ha, bunu şeye mi koyacağız? Ege. Garajın kapısı üstümüze yıkılmasın diye garaj kapısının önüne koyacağız galiba. Köpek gelme sakın.
Aklıma geldi ama o benim aklıma gelmişti ama öyle düşünmüyordum ben.
Bir dakika. Ya.
Demiştim öyle düşünmediğimi biliyorum.
Öldü.
Ben aklıma gelmişti ama
Öldün mü sen şimdi? Ege. Bu nasıl oyun be?
benden üç yüz bin kat daha sakar.
Ne yapalım şimdi, sen söyle hadi. Nasıl nasıl yapabiliriz bu oyunu? Ne yapabiliriz? Yapmadığımız bir şey kaldı mı? Bir şey gözden kaçırıyor muyuz biz? Ha?
Kaçıyoruz.
Neyi kaçırıyoruz gözden?
Tabii ki de neyi kaçıyoruz?
Hı. Buna kahvaltı yaptıramadık. Son bir kez daha yumurta deneyeyim mi?
Hayır.
Defalarca yumurta alıp kırmayı deneyeyim mi? Elbet birinde pişirir herhalde. O kadar da sakar değildir ya. Bak bir tane çöpe attı, tamam. Ama her kıramadığında stresi artıyor bunun ya. Bir daha. Ya. Aa bir dakika, burada et var ya, bunu acaba köpeğe mi vereceğiz? Aldım onu, bir dakika.
Olabilir, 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 olabilir.
Bir dakika, köpeğe gidiyorum şimdi. Dur dur dur.
O sırada köpek kusar sonra
Al. Al, kızma bak, kızma. Al, verdim ya, elimde et var. Beni yiyeceğine eti yesene. Kaç. Kaç Ege, kaç.
kaç.
Kaç, bu olmuyormuş. Tamam kaç. Ege bence biz bunu hiçbir şekilde bitiremeyiz. Burada bırakalım babacığım.
<laughs>
Bu adam hiçbir şey beceremiyor. Bu nasıl bir beceriksizlik böyle, ben anlamadım babacığım bu adamı ya.
Ben de.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Yumurtay.